Şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
Evet, Çandarlı Nasıl Kalkınır programımızın ikinci bölümüne başlamaktayız. Sayın Fevzettin Altuncu, sizce neler yapılması gerekmektedir?
Öncelikle geçenki programımızı izleyen, yorumlarıyla değer katan halkımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel destekler aldım. Çok teşekkür ederim. Sizlere sözcüsü olmaya devam edeceğim. Yalnız bir ufak bir detay aktarmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımızın aklında kalmış. sekiz yüz hane var Çandarlı Tarsus köyünde. dört yüz Y T L'den söz geçmişti bizim konuşmamızda. dört yüz çarpı sekiz yüz'e iki milyon Y T L yapmıyor diye bir akıllarında soru kalmıştı. Ben onu o şekilde açıklamak istemezdim ama yanlış bir şekilde açıkladım. Bunun farkındayım. iki bin yedi iki bin sekiz yılı dönemlerinde, yani iki bin yediden iki bin sekiz Mart ayına kadar e, yapılmış e, belediyeye ödenen paralar yaklaşık iki milyon Y T L'dir. Bu dört yüz Y T L'den başlayıp üç bin beş bin Y T L'ye kadar. Bunun tam hesabını birisi üç vermiştir, birisi beş vermiştir. Biz en alt tabakayı söyledik. Onun için bir yanlış anlaşılma gerçekmiş olabilir ve soruda söyleyen arkadaşlarımıza da buna teşekkür ederiz. Şimdi Çandarlı nasıl kalkınır? Bunu hakikaten çok merak eden arkadaşlarımıza buradan daha güzel, daha detaylı bir şekilde anlatacağız ve bu programda olsun, gerekse diğer programlarımızda olsun anlatacağız. Şimdi ilk önce yapılması gereken Çandarlı'da, Çandarlı'nın genç nüfusunu, Çandarlı'daki genç arkadaşlarımıza bir iş imkanı. Güzel bir iş olması gerekir. Bunu nasıl yapabiliriz? İlk öncelikle belediye başkanı oturmuş olduğu koltuktan kendi ticaretini yürütülmesini istemez, yani olmaması gerekir. İlk önce bunu bir kenara bırakmamız lazım. Bunu bir iptal tuşuna basmamız gerekir. Ondan sonracıma gençleri alıp karşısında tüm gençleri, işsiz ve işsin için işinden memnun olmayan gençleri oturup gerek her hafta gerekse üç günde bir konuşması gerekmekte. Gençlerim ne istiyor? Gençler ne istiyor Çandarlı'dan? Benden ne istiyor? Halkımız benden ne istiyor? Düşüncesi gerçekleştirmek istiyorum. Yani o düşüncede olmasını istiyoruz. Bu ortamda gençlerin, her genç arkadaşımızın, kendimizin, arkadaşlarımızın bir fikri vardır. Bu fikirleri belediye başkanına tartışıp konuşmasını istiyorum. Bu ortamdan sonra belediye başkanı gençlere ne tür bir yardım sağlayabilir, onu açıklaması ve nasıl bir Çandarlı olması gerektiğini Söylemesi gerekir bize. Şimdi e, onu oturumdan sonra, o oturum olduktan sonra yani bu o belediye başkanı hakikaten kendi ticaretini bir tarafa bırakması lazım. Yani oturduğu koltuktan kesinlikle kopması lazım ki ticaretini ayırsın. Eğer bunu yapmıyorsa anahtarını bıraksın bir kenara, bir gence istifanı bassın yani gerçekten bir istifa ediyorum desin altına. Kendi oturduğu koltuktan ticaret yapmaması gerekir. Gücünü çünkü koltuktan alıyor. Kendi düşünce fikirleriyle almıyor. Bunun bilinci içindeyiz ama bunu kimse dile getirmedi. İlk önce ben burada dile getirdim. İnşallah dile getiren arkadaşlarımız da olacaktır. Ben gençlerin e, Çandar'da kalıp çalışmasını istiyorum hakikaten. En başta benim öncülüğüm olsun ya da olmasın. Herkesin Çandar'da rahat bir refah seviyesi içerisinde ailesini veya kendi kendisini geçirmesi, geçindirmesini istiyorum. Bundan sonra ne yapılabilmesi lazım Çandar'da? Çandar'daki geçenki programımızda da bahsetmiştik. Turizmi birinci sıraya taşımamız lazım. Turizmin birinci sıraya gerçekten taşımamız gerekiyor. Bunu gerek reklamlarla gerek başka bir e, sistemle birinci sıraya taşıyacağız. Şu anda ne yapılabilir? Onları tabii tartışacağız daha ileriki programlarımızda. Gençler Çandar'da kalmalarını hakikaten çok çok iyi olacak. Dış, dışarıda İzmir'de veya şeyde e, çalışma imkanları çok zor. Gençler bu, bu manada vermiş oldukları, bana göndermiş olduğu mailleri hakikaten tam anlamıyla okumak isterdim burada. Zamanımız kısıtlı. Çandarlı Belediye Başkanı'na buradan yorumlarımızı yapmak istiyorum.